Marmaris yapmadık. Sağlam firma. Yeni tekneyle ilk seyrimize çıktık. Şöyle. Netsel Marina'ya gidiyoruz şimdi. Yakıt alacağız. Evet dostlar, şimdi bugün bir deneme sürüşüne çıktık. Marmaris. Şurası Netsel. Şurada içmelere doğru gidiyoruz. Bizim marinada şu karşıdaki Yalancı Boğaz dedikleri yer. Arkadaşa verdim, tekneyi sürüyor.
Haziran'ın 16'sı bugün ama berbat. Bak arkandan esas tehlike geliyor bak.
Evet. Onu ne yapalım?
Dümdüz yürü. O geçer zaten seni.
Döneyim mi geriye abi?
Ha böyle sağa git de vur adamın göbekten gir.
Hayır, böyle geriye dönüp böyle gideyim mi?
Geriye gitmek ne demek? Gulet de çok güzel gidiyor. Geriye dönüp ne yapacaksın?
Geriye böyle dönüp şuradan sıyrılayım o tarafa.
Saçmalama be. Sen nereye dönüyorsun ayıptır sorması?
Abi şöyle dönsem geriye.
Kaçıyoruz. İşte korkak şoför.
Nasıl canım?
<laughs> Tamam o döndü zaten. Hadi ne yaparsan yap ya. Şuradan benzin alalım dedik. Netsel Marina acayip doluydu. Marmaris çok güzel bir yer. Teknen varsa buralara gelmen lazım. Çünkü rüzgar bile olsa şu bölgeyi etkilemiyor hiçbir şekilde. Çok güzel. Daha sonra teknenin içini göstereceğim. Görüşürüz. Demin içmelere gidiyorduk. Fakat orası boğaz olduğu için çok esiyordu. Buraya geldik. Burada bir Keçi Adası burası. Şöyle Keçi Adası. Burası da İzmir Çukuru'ymuş. İzmir'i görünce hemen geldik tabii buraya. Şöyle. Şöyle kıştan kara yaptık. Fena bir yer değil. Güzelmiş. Hava kapalı gene. Şimdi teknemize gelince şöyle buradan giriyorsun merdiven. Şurada elektrik aldığımız yer. Duşu. Şöyle geniş bir dinlen. Bu da tekneyle verdiler bu arkadaşı da. Şöyle bir oturma grubu daha var. Şöyle gördüğünüz gibi. 7.20'ye göre kıyaslanmayacak kadar büyük. Saklama alanı her tarafı. Ha bir de ben bunu aldım. Şöyle. Bir de ben ekstra bunu aldım. Derin dondurucu. Şöyle. Çekmece. Suları koyduk, dondu hepsi. Şurada dolaplar işte. Yukarıda. Dolaplar. Şurada buzdolabı. 90 litre. Şöyle geldiğimizde televizyonu. Tabii bir işe yaramıyor şu anda o.
Akıllı TV değilmiş. Şu koltuğumu büyük yaptırdım. Şöyle görüldüğü gibi. 1,5 kişilik. Rahat gidelim diye. Teknemde 250 beygir Yanmar motor var. Şöyle küçük idareten bir balık bulucu aldım ama şey bu. Küçük. Çok fazla işe yaramıyor. Derinliği ölçsün yeter benim için. Balıkla da işimiz olmadığı için. Şöyle içeri girdiğimiz zaman şöyle, tam toparlanamadık tabii. Gece kaldık burada. Marinadaydık ama hiçbir şey almamışız yanımıza. Örtü bilmem ne. Gece bayağı soğuktu. Hatta marinada gittim, arabada ısındım geldim. Şurası da bir yatak daha. Burada iki kişi çok rahat yatıyor. Yani boy da 2,20 falan olması lazım. Şu minderler ön taraftaki güneşlenme minderleri. Her tarafı tik. Tabii suni tik. Şöyle. Bu tekneye telsiz de taktırdım lazım oluyor diye. İki tane monokristal taktırdım. Güneş paneli. Monokristal. Güneş olmasa da doluyor. Bir de benim ırgatım 1200 watt ve zincirim altılık veriyorlardı. Ben farkını ödedim. 8'lik yaptım. Ve çapayı atar atmaz tuttu. Tabii bosa kancası almayı unutmuşuz. Ya çok eksik gelmişiz buraya hiç. Aceleye geldi biraz. Ha bu silgeci değişik yapmışlar bu sefer. Şöyle su atabiliyorsun bunda. Hem su da atıyor falan. İyi güzel tekne. Hoşuma gitti. Ya tabii kusurları yok mu? Var. Yaz sonunda artık onları not alacağız hepsini. Sancak ileteceğiz. Sağ olsunlar geliyorlar yapıyorlar zaten. Bir sıkıntımız yok onlardan yana. Durduğumuz yer 10 metre. Ya kıyıyla arasında 20 metre var. Derinlik 10 metre. Yani şurası hemen 30 metreye zincir attım. Bu arada 66 metre zincirim var.
Yakıt alamadığımız için çok uzaklara bir yere gitmedik. Şurası Marmaris işte. Şu arası girdiğiniz zaman burnu dönünce içmeler. Bakın yanan bölgeler işte şurası. Arka taraf. Fakat yeşillenme başlamış gene de. Eskisi gibi görünmüyor. Kapkaraydı eskiden. Böyle bir yer işte. Tabii biz bir gece kaldık. Akşamleyin çıkıp gideceğiz. Neyse görüşürüz. Daha bir şeyler paylaşırız herhalde. Bu Keçi Adası, bu Boğaz. Buradan dışarı çıkıyorsunuz. Şu burnu dönünce bizim İzmir Çukuru dedikleri yer. Bilmiyorum yani yerel adı o olduğunu ya da olmadığını bilmiyorum da. Navionics'te öyle yazıyor. Şöyle bir yer. Adanın etrafını dönmeye çalışıyorum ben de. Burada da palmiye ağaçları var. Herhalde bir şey vardı. Ya biri bina mı yapacaktı? Çünkü palmiye ağaçları kendi kendine çıkmaz herhalde burada. Doğal yapısında yok. Şimdi saat 3.30 oldu. Geldiğimiz koydan çıktık. Marina'ya doğru gideceğiz. Marina'da teknemizi temizleyip İzmir'e yolculuğa başlayacağız. Görüşürüz marinada. Evet, bu haftalık bitti. Eve dönüyoruz. Kendinize iyi bakın.